Eski Asur dönemi genel kabul içerisinde, Assur şehrinin yaklaşık 4000 yıl önce bağımsızlığını kazanması ile başlatılmaktadır. Eski metinler, bağımsızlık sonrasında Asur'un boyutları ve gücünün sınırlı olduğunu göstermektedir. Nitekim Asur'un ilk yöneticileri kendilerini kral olarak değil, Tanrı Ashur'un vekili olarak görmekteydiler. Asur tapınağını ve tüm tapınak alanını inşa eden Ahurhumaoğlu, Tanrı Ashur'un vekillerinden olan Tanrı'nın vekili Erisum, Asur tapınağındaki merdivende bulunan bir yazıttan çeviri Albert Kirk, Asur'un erken hükümdarlarının neden bu kadar alçak gönül olduğu ise araştırmacılar arasında Asurlular üzerine bir başka tartışma konusudur. Asur şehrinin bu mütevazi dönemi ise Şamşımşadad adlı yöneticinin Asur'u ele geçirmesi ile beraber sona erer. Şamşımşadad şehri çok daha geniş bir coğrafyada hüküm süren bir imparatorluğunun parçası haline getirir. Yazıtlar ve arkeolojik kalıntılardan anlaşıldığı kadarı ile Şamşımşidad'ın yaklaşık 3800 yıl önce yaşadığı ve Assur'dan değil Tel Leylan adındaki bugün Suriye'de bulunan bir şehrinden olduğu anlaşılmıştır. Adad, kendine eski Assur yöneticilerinin yaptığı gibi gösterişsiz bir ad takmak yerine dil bilimciler tarafından evrenin kralı olarak çevrilen bir unvan vermiştir. Kanalıma abone olursanız yeni içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden tüm takipçilerime teşekkür ederim.